Sen ne kaltaksın sen? Sen ne yılansın sen?
Ben ne yaptım Sultan abla?
Öldüreceğim seni!
Dur! Sultan abla dur!
Gir içeri diyorum! Allah, Allah nasıl baştan çıkardın seni?
Vallahi bir şey yapmadım.
Allah diyorum!
Abla yemin olayım ki bir şey yapmadım.
Çabuk at, gir, gir içeri, gir!
Sultan abla dur!
Gir bana hesap verecek, bir anlatabilirsin, anlat!
Sultan abla vallahi haberim yok.
Anlat, nasıl baştan çıkardın?
Sultan abla yapma.
Kaltak seni!
Yapma ne olur yapma.
Dur Sultan, dur, tut kendini. Belki gerçekten, gerçekten haberi yoktur kızın, dur, dur.
Ne herifi? Tövbe olsun ki bir şeyden haberim yok.
Hadi oradan kudurmuş köpek!
Dur, dur.
Bırak diyorum! Bırak, öldüreceğim!
Kız, şoför Hasan seni istiyormuş. Gelmiş Sultan ablandan istemiş seni. 500 bin lira da para vermiş.
Karısını mı boşayacak?
Bak kalta! Bak haberim yok diyen kahpeyi! Öldüreceğim seni!
İstemiyorum diyorum be!
Sultan.
Öyle kalleşlerle işim yok benim!
Bırak diyorum, elinden alamaz kimse seni,
Bırak!
Sultan, yeter, yeter artık, yeter!
paralayacağım seni! Bırak! Bırak!
Hop hop!